Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar a, e, bugün şey büyü modu videosu çekecektim ama e, Brawl Pass, yeni Brawl Pass geldi. E, şey, kutu açılımı yapalım dedim. Arkadaşlar haydi yapalım. İnşallah efsane efsanevi çıkar. Efsanevi. Kuzenime çıktı. Küçük kuzenime de çıktı. Abime de çıktı. Sadece bana çıkmadı. Bismillah. İlk önce küçükleri açalım. Küçük. Haydi. Haydi. İşte küçük kutulardan bir mega kutu çıkarsa çok güzel olur. Arkadaşlar bu kutuların hepsini neredeyse iki gün topladım. Oyuna girmedim girmedim. Sonra bir girdim. Bütün görevleri yaptım. Çok yoruldum ama. Çok zor bütün görevleri yapmak. Haydi. Bir bok çıkmıyor. Haydi. Haydi. Haydi kardeşim haydi. Haydi. O zaman haydi açalım. Önümüze ne gelmişse açalım. Yavaş yavaş açalım. İyi. Arkadaş otuz altın yazarsa karakter çıkma ihtimali var. otuz ya da kırk çıkmaz. Bundan çıkmaz. Haydi çık. Çıkma ihtimali var ama çıkmadı. ellide de çıkma ihtimali var. seksende hiç. Haydi. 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 Ye. Bismillah. altı yazdı. Bakalım ne çıkacak. Şimdi. Şimdi bastım. Pam çıktı. Pam çok güzel bir karakter. Aslında gerekiyordu Pam. Ama efsane bir çıksa daha iyi olur. Hadi. Haydi. Haydi. Dur, bunları da açalım. Buradan çıksa çok güzel olur. Oğlum çıkacağını zannettim. Biraz gecikti. Ha, karakter mi? Çıkmadı. Haydi. Haydi. Lütfen. Karakter var. Lütfen. Ya. Elması alalım da. Haydi. Nerede kalmıştık? Çok az kutumuz kaldı. Hmm.
Hmm. Evet. Bismillah. İki karakter çıksa bana yeter. İki karakter. Sadece iki karakter. Sadece iki. Aha, bir karakter daha çıktı. Bakalım ne çıkacak. Aksesuar ya. Aksesuarlar güzel aslında. Güzel şey. Ne diye? Jesse'nin aksesuar çıktı. Aha, tekrar altı yazdı. Bismillah. Ya. Neyse, bir şey olmaz. Hala kutularımız var. Haydi. Haydi lütfen ver. Lütfen. Bismillah. Aha, karakter çıkıyor sanırım. Bismillah. Max çıktı. Çok güzel bir karakter Max. Başka bir karakter daha çıkabilir sanırım. Çıkamaz değil. Aha. Bismillah. Arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmedik. Bunlar da vardı. İlk önce nerede Max? Max nerede lan? Ver. Hesabımız Max, Max tanıyor. Çıkma ihtimali var ama çıkmadı. Arkadaşlar inşallah burada da vardır belki. Aa, benim kostüm geldi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Hoşçakalın ve bay bay. E, dur bay bay demeden önce bakın arkadaşlar. bir, iki ve üç aksesuar çıktı ve iki karakter çıktı. Güzel bir kutu açılımıydı. Hoşçakalın ve bay bay.